Evet, bu ayın en çok konuşulan konularından biri de bu. Ahmet Eşref Fakıbaba'nın istifasının ardından AK Parti'den yeni istifaların gelebileceği öne sürülüyor. İddialar ciddi boyutlarda. İddia sahibi kim? Halk TV yazarlarından İsmail Saymaz. İsmail Saymaz iddialarını şöyle açıklıyor. AKP'de 30-40 milletvekili bir süredir parlamentoya gelmiyor. Ayaklarını kestiler. Şikayetlerini de dile getiriyorlar. Ve ben bunu AKP'nin bir ağır topuna sordum. Onunla da söyleşi yaptım. AKP'li üst düzey bir yetkiliye hem Fakıbaba'yı sordum hem de istifa edeceği iddia edilenleri sordum. Şimdi değerli izleyiciler, peki bu istifa edecekler 19 yıldır ayrılmadılar da şimdi neden ayrılıyorlar? İsmail Saymaz bunu sormamış, söylemiyor da. Seçime 7 ay kaldı. Seçime 3 ay kala belki 40 değil daha fazla vekil ayrılığı da yaşanabilir. Hep söyledim, yine söylüyorum değerli izleyiciler. Bu istifaların iktidar için hiçbir önemi yok. Bu istifa edecek kişiler Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından muhtemelen aday yapılmayacak kişilerdir. Şimdiden yeniden aday olabilmek için yer arıyorlar. Muhalefet de bu isimleri aday göstererek seçmene ihanet ediyor. Bakın daha 2 gün önce bir isim daha CHP'ye katıldı. Rozeti Kılıçdaroğlu taktı. Kimdi o biliyor musunuz? AK Parti Hakkari Milletvekili adayı Necip Zeydan. Kendisi ayrıca bir aşiretin önde gelenlerindenmiş. Yani AK Parti'den seçilememiş, şimdi şansını CHP'den deneyecek. İster İyi Parti olsun, ister CHP. AK Parti'den gelenleri samimiyet testine tabi tutmalı. En az bir dönem aday göstermemeli. Aksi takdirde Cumhur İttifakı için bir anlam ifade etmeyen kişileri meclise sokmaktan başka bir işe yaramayacaktır bu iş. Unutmadan muhalefet kadrolarından seçilip yeniden eski partilerine geri dönme ihtimalleri bile olabilir. Çelebi bile AK Parti'ye geçiyorsa olmaz olmaz demeyin.